Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bölümden görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın kızlarından kamera arkası görüntülerini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Dizinin diğer oyuncularından Yusuf'tan da güzel görüntüler geldi arkadaşlar. Dizinin yeni görüntülerinden sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünü merak edenleri kanalıma bekliyorum. Sizlere kamera arkası en güzel kaliteli görüntülerle sizlerin karşınıza geliyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz. Güzel görüntüler Yalı Çapkını'nın setinin 17. bölümünden geldi arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Evet, güzel kamera arkası görüntülerle oyuncuların set arkası neler yaptığını sizlere aktarıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum.